Herkese iyi akşamlar. Bir cumartesi gecesi size tuna e, fish cake nasıl yapılır onu göstereceğim. Um, taze soğanlarımızı doğradık. Konservemizi alıyoruz tabağımıza. Çok uzun zaman oldu. Size yemek göstermedim. Ama bu akşam şanslıyız. Okay. Ton balığımızı boşalttım. Şöyle göstereyim size. Ton balığını boşalttım. Çok bir esprisi yok bunun. Ama tabii YouTube'da video yapanlar bunu böyle size öyle uzun anlatıyorlar ki sizin e, YouTube'da geçirdiğiniz vakti, kanallarında geçirdiğiniz vakti arttırmaları için. Böyle anlatıyorlar ya hani şimdi açıyoruz, şimdi kapağını açıyoruz, kapağını açarken sola bakıyoruz, sonra bir de sağa bakıyoruz, sonra döküyoruz içeriye. Zaman öldürmek için yani. So anyway, ben fazla zaman öldürmeyeceğim. Bunun içine yumurta kırıyorum. Bir tane yumurta. Ben de böyle zaman öldürüyorum <laughs> galiba. Arkadaşlar uzun zamandır çok meşguldüm biliyorsunuz. Ve bugün ilk defa topuklu pabuçlarla alışverişe gittim. It's so funny. It's really funny. Hani alt tarafı süpermarkete gittim ama e, topuklu pabuçlar. <laughs> Anyway, yani tunanın ton balığını konservenin işte suda alın, yağda olanını almayın. E, suyunu süzün, e, kabın içine koyun. İçine bir yumurta koyun. Bütün soğanları koyuyorum. Bol soğanlı olsun. Çok güzel oluyor. Okey, bunu karıştırıyorum. İstediğini, içine istediğiniz yeşilliği koyabiliyorsunuz. Ondan sonra cığıma. So, bunu koydum. İçine cayenne biberi koyacağım. Onu gösteriyorum. Bizim küçük yani böyle asortik bir isim oluyor cayenne ee, biberleri. Aslında bu bizim e, süs biberlerimiz. Kırmızısı olursa güzel olur. Okay. Cayenne biber.
Bunu küçük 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 doğruyoruz. Bunu yine böyle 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 yapayım. Aslında daha büyük bıçağım vardı, onunla yapayım.
Bunu böyle aldık. Bunu içine attık. Maydanoz koyabilirsiniz ama nedense ben maydanoz almadım bugün. Coriander aldım arkadaşlar. Coriander'dan, bol coriander'dan alıyorum. Maydanoz ve coriander'ı keserken e, aynı noktaya bıçakla sürekli gitmeyin. O zaman e, maydanozu ya da coriander'ı öldürüyorsunuz. <clears throat> Dereotu. Karıştırıyorum. Elimle de girebiliyorum. Ben buna bir tane daha yumurta koyacağım. Çünkü bayağı yoğun. Şimdi göstereyim size. I don't know how to do that. Görüyor musunuz? Şu. Olay şu. Um, fakat ben buna bir tane daha yumurta kıracağım şimdi. Evet. Arkadaşlar bir haftada iki kilo verdim. Ya hadi abartmayayım. O iki hafta oldu galiba. İki haftada iki kilo verdim diyebilirim. Çok rahat verdim. Çok güzeldi. Ee, size hemen e, tip vereyim. Okey, şimdi bunu tatlandıracağız. Birazdan anlatırım nasıl kilo verdiğimi. So, tuz, karabiber. Daha acılı isterseniz daha acı koyabilirsiniz. Ama cayenne biber tahmin ediyorum yeterince acı olacaktır. Bu birazcık daha cıvık oldu. Şimdi bunu tutturabilmek için çok azıcık şey yapacağım. Şimdi bunu böyle de pişirebilirsiniz ama unla daha güzel olacak. Birazcık un koyacağız. Ee, birazcık limon sıkmak istiyorum ben. Limon. Çok güzel oldu. Bakar mısınız ne kadar basit, ne kadar pratik. Sonra şöyle, şöyle göstereyim. Buna hemen birazcık un koydum. Şöyle göstereyim. So, ellerimle giriyorum olaya. Biraz daha koyuyorum unumu. So, hemen tavamı hazırlıyorum. Şimdi bunu mücver kızartır gibi kızartacaksınız. Hatta mücverde biraz daha fazla yağ gidiyor. Buna yağ koymanıza çok, hiç gerek yok. Yani birazcık var diyeyim. Hemen bir tane size yapıp göstereceğim ve nasıl servis ettiğimi de göstereceğim. Bayılacaksınız. Şöyle bir tava alıyorum.
Burada beni görebiliyor musunuz? Okay. Okay. Onu yaparken size bir tane çok hoş bir şey daha göstereceğim. Salata gibi yanına crunchy. Bunu böyle incecik yapıyorum. Okay. So, tabağımızı alıyoruz. Bu arada e, tavam ısınıyor. Şöyle azıcık damlatacağım. Çok fazla değil. Sadece ve sadece tavayı biraz yağlamış olmak adına yani. Tamam mı? Fazla koymuyorsunuz. Okay, okay. Buradayım. Bu da salatamız. Domates, ıspanak, ondan sonra iceberg. Bunlar yıkanmış icebergler. Bu arada e, okey, bunu da birazcık şöyle yapıyorum. Salata bowl. Şimdi buraya koyuyorum. Sugar snap e, peas, e, domates, ıspanak. Okay. E, birazcık dereotu koyabilirim üstüne. Koriander atabilirim üstüne ve size harika bir şey daha göstereceğim. Diyeceksiniz ki yağ yandı Bingül, yağ yandı diyeceksiniz. Evet, aynen öyle oldu. Şimdi şöyle, şöyle. Okay, pişiriyorum. İki tane yapacağım. Tabakta nasıl durduğunu görün. Bu arada size bir başka şey daha göstereceğim. Fenel. Fenelden de şöyle kesiyorum. Şöyle bir şey kestim. Şöyle bir dilim. Okay.
Okay. Salatamız bu. Salataya ne koyacağımı e, şeyini anlatayım size salatanın. Bunu da biraz kuruladıktan sonra aynı şeyi atıyorum. Feneli, feneli kızartacağım. Biraz tuz atıyorum fenele. Okey, kapıda birisi var. Kapıyı açıyorum. Şöyle bir kapta şimdi sos hazırlıyorum arkadaşlar. Sosun, sosa bak, bakmaya da yanında yat. Okey, bunu şeyler pişti bile. Servise başlayabiliriz. Tuna fişler pişti. Birazcık daha şeyi pişirmeye çalışıyorum. Feneli.
At one, two, three, one.
Şarap sirkesi,
Let us know what you want your ad to say and pick out your music. We'll voice and produce it at M K N.
sarımsak.
Thanks for listening to Spotify. No, really. You could have listened to the radio. You could have spun some vinyl.
Çok değil.
You could have played a cassette tape.
Eğer büyükse yarısını koyun.
You could have listened to an eight-track tape.
Şöyle bir şey.
If you for that. And you still have hundreds more playlists to enjoy.
Okay, that's good enough. Bakın ben ne yapıyorum. Portakal suyu. Portakal suyunu şöyle sıkıyorum. Bayağı suluymuş. Bir tane portakalı. Okay. İçine tuz. Bir tane kaşık alıyorum. Wow. Evet. Beyaz şarap. Süper. Süper. Hi. Okay. Look at that. <laughs> Okay.
Mm. Mm.
Are you just doing that for the camera, or is it really that good?
Yes, it is that good. It's that good.
<laughs>
I'm not doing it for the camera. And my salad.
Why am I still wearing my mask? <laughs> I just saw a woman who was uh, in Sainsbury's.
Okay.
She's a doctor.
I'm fena.
She's oh, are you still videoing?
Mm. Mm. Süper. And my partner. Harika. Hepinize iyi akşamlar. Çok mutlu olun inşallah. Kafanızı hiçbir şeye takmayın. Her işte bir hayır vardır. Bye.